Bir kez daha hukuk garibiyetinin karşı, karşı karşıyayız. Türkiye'de adaletin ve hukukun sağlıklı işlemediğini söz konusu Kürtler olunca bu adaletsizliğin daha da katmerleştiğini görmek mümkündür. K C K adı altında milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, siyasetçilerimiz keyfi ve mensetsiz bir iddialarla tutuklu olmaları paralel devletin geldiği boyutta da görmektedir. Anayasa Mahkemele, Mahkemesi'nin gerekçeli kararlarında da açıkça uzun, uzun tutuklu seçme ve seçilme hakkının ihlal edildiği ifade edilmektedir. Bu karar doğrultusunda Sayın Balbay tahliye edilmiştir. A Y M kararların kesin ve bağlayıcı olduğu halde tutuklu B D P milletvekilleri tahliye talebi Diyarbakır beşinci ve altıncı Ağır Ceza Mahkemelerince reddedilmiştir. Bu karar söz konusu Kürtler olunca hukuksuzluğun daha da ötesinde hukukun adeta katledildiği anlamına gelmektedir. Bu yaklaşım kabul edil- etmemiz mümkün değildir. Adalet ve hukukun geldiği içler acısı boyutun gözler önüne sermektedir. Tüm bu yaklaşımların sorumlusu ve muhatabı A K P hükümetidir. A K P Kürt halkının bunun hesabını mutlaka verecektir. A K P bu kararın altından kalkmayacaktır. Öfkemiz büyüktür. Hiç kimse Kürt halkının sabrını sınamasın. Suskunluğumuz ve öfkemizi dizginlememizin yürütülen görüşmeler ve Kürt sorunun çözüm sekte, çözümünü sekteye uğratmamasındandır. İleri demokrasi buysa geri demokrasilerde neler yapılırdı acaba? Hükümet ve cemaatin çatışmasının kurbanı biz olmayacağız. Buna fırsat vermeyeceğiz. Tüm bu konularda halkımız ve değerli basın mensuplarını bilgilendirir. Hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Berxwedana zindana, Bijî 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 berxwedana.